Ali Özdemir. Şimdi burada birkaç kelime konuşmak istiyorum. Şimdi ben gayrı oturum avcısı oldum. Bundan sonra tabii sağa sola gidemiyorum ve gezemiyorum. Ama yine de oturduğum yerden hepinize selamlarımı yollamaya mecbur kaldım. Belki de içerinde yanar olur da belki de bazı bizi hatırlarlar. Şimdi şurada Ankara Hacettepe'de yatarken bana bir eser geldi. Birkaç meyit söyledim. Şimdi dinleyeceksiniz. Kendim söylüyorum, Ali Özdemir. Gene akşam oluyor, kaygı başımın alıyor. Ayan olsun hamız oğlum, öküzüne kim gidiyor? Kırıldı oğlum kırıldı, varamıyorum yolumuz ayak. Hamza'yı baban etten Arif Mehmet'i değil. Dört olandan üçte kızım, hepsiden iki gözüm. Ben evime gideceğim, nedir ola sürmeli eşim. Bana verin elini, ben ekine gideceğim. Dört olan da can üçte kızım, ben boyuna bakacağım. Hademeler toplandılar, Sadiye'ye yatırdılar. Kör olsun aya derin gözü, doktor doktor gezdirdiler. Yarın hiyat kuruluyor, evde film görülüyor. Ayan olsun hatun kızım, baban ile yerini yuyor.
Ankara'nın yolu taşlı, çok ağladım gözüm yaşlı ya. Çekinde var idi, evimden işlerim başlı. Yeter Ali'm çok söyledim, dertli yüreğim dağladı yan. Tez çekinden o da gelsin, Almanya'da hatın kızı. Tez çekinden o da gelsin, Almanya'da hatın kızı. Kıymetli dayılarım, Allah kimseye dert vermesin. Bu insana çok keder veriyor ama Allah, Cenab-ı Allah yardımcımız olsun cümlesiyle ikisi de benim. Bana çok tesir ediyor bu hastalıklar. Ama ne yapayım, takdir kader, kaderden ziyade olmaz.